Herkese tekrardan selam dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu akinatör. Ne yapacağız Akinatör'de? Five Nights at Freddy's karakterlerini bildirmeye çalışacağız dostlarım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Şu cümleyi söyleyemiyorum ya artık. Vallahi dilim iyice gitti. Lütfen dostlarım, sizleri çok çok seviyorum. Yorum yazın ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bugün bu Akinator'e bildirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz akinatör internetteki neredeyse her şeyi biliyor. Yani nasıl biliyor onu ben de anlamadım. Şimdi bakalım Five Nights at Freddy's karakterlerini bilmeye çalışacak mı? Haydi bakalım. Hani bilebilecek mi? Başladık. Şimdi Freddy'yi soracağız ilk başta. Bakalım Freddy mi? Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Hayır, ne alakası var? Gram da yok. Karakterin bir... Vallahi yeter ya. Vallahi bıktım abi. Abi adam ilk soruda bak bilmeye çalışıyor. Karakterin bir korku oyunundan mı? Evet. Hayır değil. Karakterin bir YouTuber değil. Karakterin Türk mü? Hayır değil. Karakterin Batman'le bir <laughs> alakası var mı? Hayır. Karakterin bir kedi mi? Hayır. Ayı. Karakterin kız mı? Vallahi arkadaşlar çok saçma sorular sormaya başladı. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterimiz ayakkabı giymiyor. Yok. Animatronik yani. Karakterin 25 yaşından büyük mü? Bilmiyorum ki yani. Karakterin Poppy Playtime ile bir hala bağlantısı var mı? Yani Poppy Playtime ve Five Nights at Freddy's animasyonları bir yapılıyor bazen ama yani hayır yok. Aa, ne? Karakterin Five Nights at Freddy's'ten mi? Evet. Ne? Hayır, evet. Karakterin genellikle kulaklık takar mı? Hayır. Kahverengi. Oha. Karakterin hayat kurtardı mı? Hayır. Karakterin başka ülkeleri ziyaret etti mi? Hayır. Karakterin yakın zamanda bir hastalık geçirdi mi? Hayır. Karakterin tombala oynar mı? Hayır. Karakterin kaykay sürmeyi seviyor mu? Hayır. Karakterin tuhaf saçlı mı? Hayır. Saçı bile yok. Hayır. Karakterin 11 binden fazla abonesi var mı? Hayır. Abi bildi Freddy Fazbear. Abi nasıl? Arkadaşlar bildi. Evet. Harbi de bildi la. Nasıl bildi? Evet dostlarım, şimdi tekrar oynayacağız ve bu sefer Bonnie'yi soracağız. Bonnie'yi soracağız dostlarım. Haydi bakalım tekrar oyna diyelim. Diyemedim pardon. Karakterin Türk mü? Hayır. Ki bak bunu da bilecek yani. Çünkü bu da Five Nights at Freddy's'ten. Karakterin savaşçı mı? Hayır tabii ki. Karakterin futbolcu mu? Hayır değil. Karakterin bir erkek mi? Bonnie yani tavşan. Evet diyelim bakalım. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin bir oyundan mı? Evet bu da. Abi gene biliyor ya. Karakterin bir korku oyunundan mı? Evet. Karakterin Five Nights at Freddy's'ten mi? Evet. Karakterin tırpan mı kullanıyor? O ne lan? Yo. Karakterin bir ayı mı? Hayır. Bilemeyecek bu sefer var ya, kesin bilemeyecek. Karakterin bir futbolcuya yakın arkadaş mı? Hayır, ne alakası var? Hayır. Karakterin bir baba değil. Karakterin şey at aptam no ne be? Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Evet.
Karakterin tavşan mı? Evet. Karakterin sarı renkli mi? Hayır. Böyle mavi mor arası bir şey. Karakterin cinsiyet değiştirdi miydi? Cinsiyeti bile yok. Yok. Yani tavşan da kız mı erkek mi çok da bilmiyorum. Karakterin bir sinema filminden mi? Hayır. Karakterin kirli sakallı mı? Abi sakalı bile yok, animatronik. Karakterin bir Security Breach karakteri mi? Ya yo, Security Breach'te bunu yok ki. Karakterin Alanya Spor ile bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin mavi renkte mi? Evet, mavi mor renkte arasında. Karakterin hiç kavga ettin mi? Hayır anasını avradını, sen ne abarttın. Karakterin şu an 30 yaşımın altında mı? Bilmiyorum be abim ya onu. Karakterin mor mu? Evet. Bilecek ya. Toy Bonnie. Aslında tam da bilemedi. Normal Bonnie'yi soruyorduk ama Toy Bonnie gene de bildi yani. Abi cidden de bildi ya. Vallahi evet ya, evet cidden. Tekrar oyna diyoruz. Abi direkt de bildi ya la. Neyse şimdi sıra dostlarım Foxy'de. Bakalım Foxy'yi bilebilecek mi? Hayır. Yeter ama. Korku oyunundan, evet kardeşim. Korku oyunundan. Bakalım bu sefer bilebilecek mi? Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Bildiğin oyundan yani. Türk de değil. Türk de değil, evet Türk de değil. Bakalım bilebilecek mi? Karakterin Batman'e bir alakası var mı? Hayır. Karakterin bir kedi mi? Hayır. Tilki. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Evet. Karakterin ayakkabı giyiniyor mu? Hayır, giymiyor. Foxy ayakkabı giymiyor. Karakterin 25 yaşından büyük mü? Hayır ya. Yok abi, o kadar da değil lan. Evet, karakterin Five Nights at Freddy's'e gene bilecek. Hayır değil. Ayı değil. Karakterin Sen Anlat Karadeniz dizisinde oyuncu mu? Oha abi, ne alaka Sen Anlat Karadeniz dizisi ya? Hayır abi, ne alaka? Karakterin tavşan da değil. Karakterinin anarşizmle ilgisi var mı? Hayır. Bilemeyecek bak bunu. Evet, hayvan şeklinde. Bak bilemeyecek diyorum, biliyor ya. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır değil tabii. Hayır mı dedim? Bir dakika. Ben buna hayır mı dedim? Evet evet, hayvan şeklinde, pardon. Karakterin bir tilki mi? Abi nasıl ya? Karakterin Roblox'tan mı diyor? Hayır, biliyor. Karakterin 20'li yaşlarda mı? Yani yaşlı gibi galiba. Bilmiyorum ki valla. Karakterinin bir göz bandı. Oha biliyor. Bilmiyorum diyelim buna da. Karakterin şu an 50 yaşından büyük mü? Hayır. Dur bakalım bir. Bilebilecek mi? Karakterin gitar çalıyor mu? Hayır, çalmıyor. Karakterin iki isimli mi? Foxy. Yo, normal. Hayır diyelim. Karakterin hiç rekor kırdı mı? Hayır. Karakterin sana temasta bulundu mu? Hayır. Abi bildi ama oha ya, nasıl biliyorsun ya? Abi bu bak, bu Akinatör'de bir şey var abi, kesin var bir şey. Bak bilemez yani, imkansız abi.
Nasıl biliyorsun? Neyse şimdi Chica'yı soracağız dostlarım. Haydi bakalım Chica'yı da soralım. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Şimdi kesin karakterin gerçek mi? Korku oyunundan sorusu gelecek. Karakterim gerçek değil. Hayır, oyundan, animatronik. <coughs> Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Hayır. Değil tabii canım, ne alakası var. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Chica'nın bir saçı sarı, bir böyle ufak bir saçı var. Aslında buna evet diye herhalde diyelim. Karakterin bir maske takıyor mu? Hayır. Karakterin özel güçleri var mı? Hayır. Yok bir de Chica'nın değil mi? Karakterin silah ile mi savaşır? Cupcake'i var aslında ama yok, hayır ya. Yine de biz hayır diyelim. Karakterin kötü mü? Herhalde. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin bir korku oyunundan, evet. Bilecek ha, bilecek yok. Bak al, Five Nights at Freddy's'ten sorusu geldi. Evet yani. Karakterin bir baba mı? Hayır. Yani dişi. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Evet. Bilecek ya. Karakterin bir ayı mı diyor? Hayır. Karakterin yeşil renk mi? Hayır abi, sarı renk. Karakterin satrançta hiç dünya <laughs> şampiyonu oldu mu? Oha! Nereden geliyor bu aklına bu sorular? Hayır. Karakterin at kuyruğu olmayan uzun bir saçı mı var? Hayır. Karakterin Polonya'dan mı? Polonya bir kitap galiba ya. Polonya diye bir kitap vardı galiba da hayır ya, yok. Karakterin tavşan mı? Hayır. Tilki mi? Hayır. Karakterin gagası var mı? Evet. Karakterin Adana'da mı yaşıyor? Hayır. Ne alaka? Bilecek ya. Karakterin 12 yaşında. Evet yani. Abi bildi ama yuh Chica. Bir dakika arkadaşlar, bunda bir sıkıntı var bence. Yok. Bu bilemez abi. Abi bunun bilmesi imkansız yani. O zaman neyse. Dostlarım o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu nasıl biliyor bilmiyorum. Bununla bir ya, yani bir şeylik var, siz orayı anladınız. Neyse o zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen size çok çok seviyorum. Like atıp abone olun ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Daha fazla akinatör ve böyle puanlama videoları istiyorsanız like atıp abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Öptüm sizi canlar. Bay bay. Çok da uzattım anasını avradını.